كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İman düzelirse ameller düzelecek. İman bozuk olursa ameller bozulacak. İman güzelse oruç güzel. İman güzelse namaz güzel. İman kötüyse namaz bozuk. İman kötüyse oruç bozuk. Biz bu çalışmayı niye yapıyoruz? Biz burada niye bas bas bağırıyoruz? Herkes cennete girsin, kimse cehenneme girmesin. Tek maksat bu. Davet tebliğ çalışmasının amacı budur. Allah Celle Celaluhu'nun yoluna insanları çağırmak. Yol budur, kurtuluş budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı üzere bir ahlak olursa, iman olursa kurtuluş oradadır. Bak, iman sahibi adamda korku olmaz. Pakistan'da bir belediye başkanı. İyi dinleyin bu kıssayı. Pakistan'da bir belediye başkanı. altı yedi kişi, beş altı kişi bir silahlı grup belediyeye geliyor. beş altı kişilik silahlı bir grup belediyeye geliyor. Ellerinde evraklar ve silahlar ve bir çanta dolusu para. Başkana diyorlar ki evraklar burada. Bunu imzalıyorsun, paranı alıyorsun. İmzalamazsan seni öldürürüz. Şimdi bak başkanın cevabına bak arkadaşlar. Diyor ki başkan Müslüman adam. İmanlı adam. Şimdi gelenler de Müslüman ama iman sıkıntı. Belediye başkanı diyor ki adamlara, ben diyor bu evrakı imzalayıp bu rüşvet alırsam nereye giderim? Diyorlar ki cehenneme gidersin. Peki diyor ben bu rüşveti almazsam siz beni öldürürseniz nereye giderim? Diyorlar ki cennete gidersin. O zaman diyor vurun beni. Ayda. Gördün mü? Biz olsak bu tepkiyi verir miyiz? Babacığım al ya, donumu da al baba, al belediye başkanlığını ver. Sana diyor şehrin anahtarını veririm, al. Al git diyor, beni vurma. Ee, adamlar diyor ki bizden bize diyor buradan ekmek yok, yürü çıkalım. Bu yaşanmış bir şey. Kafadan atmıyorum bunu ya. İman sahibi olursan Allah Celle Celaluhu sana o cesareti veriyor. Vur kardeşim vur ya. Benim diyor alnım açık, her tarafım ortada. Vur gebert. Ne yapıyorsan yap. Kendi dilince yani. Gebertirim ulan diyor ya. Hiç para etmez abicim. İman var. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu'nun muhafazası altındayım. Vur öldür, gideceğim yer cennet. Rüşvet alırsam gideceğim yer cehennem. İman işte iman. Bugün imanlar zayıf, ameller zayıf. Başka bir şey değil. Namazlar bozuk. Oruçlar bozuk. İman bozuk. İman düzelirse her şey düzelecek. Asıl mesele bu. Bu gece asıl meselemiz bu. Bak Kadir Gecesi'ndeyiz. İbadetin, amelin zirve yapması gereken bir gecedeyiz.
Aman sohbet çabuk bitsin, aman bilmem ne olsun diye düşünürsek arkadaşlar, yani kusura bakmayın da hani şunun olması lazım. Baba daha yok mu? on iki bir yapıştır ya. Bu gece sabaha kadar amel var, ibadet var. Bunu dememiz lazım. Ben söylüyorum size şimdi. Ah, her, her lig sonunda bir takım şampiyon oluyor değil mi? Ne diyor arkadaş? Hiç sıkıntı yok. Sabaha kadar kutlama yaparız. Bak sabaha kadar diyor hoplarız, zıplarız, bilmem ne yaparız, sıkarız, üfleriz, bilmem bir şey yaparız. Peki bu adam yorulmuyor mu? Yoruluyor. Peki yorgunluğu umurunda mı? Değil. Çok keyifliyim diyor. Takım şampiyon olur. Ya bugün Kadir Gecesi diyorsun. Bin aydan daha hayırlı seksen dört sene. Bu gece amel edenin amel defterine seksen dört sene yazılıyor. seksen dört. Yani enayidir bu akşam amel etmeyen. Gerçekten bu akşam amel etmeyen adam enayidir ya. Buraya gelmiş bitse de hemen çıksak ne teravih kardeşim ya, bu akşam teravih kılmayalım. Teravih sekiz kılıp çıkar ya da hiç kılmaz. Yatsının farzını kılar çıkar. Ne olacak kardeşim? Bunlar Müslüman aklı değil arkadaşlar. Müslüman adam akıllıdır. Bir bardak suyla abdest alınmaz. Abdest için bir ibrik lazım. Bir ibrikle gusül alınmaz. Gusül için bir kova su lazım. Cennete girmek için bozuk amel olmaz. İman ve amel lazım. İkisi bir arada olursa işte cennetin kapısı o zaman açılır arkadaşlar. Bu işin başka kurtuluşu yok. Biz Rabbimiz Celle Celaluhu'dan isteyeceğiz. Ondan istersek kurtuluş var. Biz Allah Celle Celaluhu'dan istemezsek kusura bakmayın da verecek kimse yok. Ellerini açıp da ey gidi Ahmet, ey gidi Mehmet bana onu bunu ver diyebilecek bir zındık var mı? Yok. İsteyeceğin kişi belli. Allah Celle Celaluhu. E nasıl olacak arkadaşlar? İstemeyi bileceksin. Ezanla kamet arası isteyeceksin. Yakin olacak. Bunu bana veren Allah Celle Celaluhu. Ben bunu istiyorum. Ben bundan istiyorum kardeşim. Ama ben bunu Ahmet'ten, Mehmet'ten istiyorum. Direkt ya Rabbi bana bunu ver. Bitti. Evet. Ya riya olsun diye konuşmuyoruz arkadaşlar. Bunu bizzat tatbik ediyoruz. Tatbik ediyoruz. Amel ediyoruz. Amel ettikten sonra neticesine kavuştuğumuz için anlatıyoruz. Ha bak örnek verelim. Bugün için sakalı şerif ayarlamayı düşündük. Sürekli aldığımız bir yer vardı. Defalarca aradım, yok. Defalarca yok diyor, sakalı şerif yok. Ziyaretteymiş, yokmuş. Bir şekilde yok dediler yani. Dedim dur sen şimdi görürsün. Ezanla kamet arası. Dedim ya Rabbi ama harbi sağlam dua ettim. Dua bitirdim. Amin dedim. İki dakika sonra başka bir yerden sakalı şerif geldi. İki dakika. İki. Abartmıyorum. İki dakika sonra. Oluyor muymuş? Bende keramet yok mübarekler. Evliya gibi tanımıyorum kendimi ha. En bozunuz benim. Ona bakmayın. Ama isteyeceğin zamanı, isteyeceğin dakikayı, isteyeceğin şekli bileceksin. Kimden isteyeceğini bileceksin. İlk önce ya Rabbi bana sakalı şerifi yolla. Sonra Hacı abi sakalı şerifi gönder bakayım diyeceksin. Evet. Öyle ilk önce ya Rabbi sakalı şerifi istiyoruz ya Rabbi.
Yalvarıyoruz ya Rabbi. Ayarla ya Rabbi. Senden başka kimse bu sakalı şerifi buraya getiremez. Öyle mi? Öyle. İşte o zaman dua kabul oluyor. İsteyeceğimiz kişi iyi biliyoruz. Kadı Tantavi bir gün arkadaşları davet ediyor onu. Şam'da kadılık yaparken. Eve gireceği zaman böyle bir daralma, bunalma geliyor. Arkadaşlarından müsaade istiyor. Bırakın beni, çok daraldım, bunaldım. Başına ilk defa böyle bir şey geliyor. Diyor beni bırakın gideyim. Arkadaşlar diyor ki otur otur yani bir yere gitme. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Diyor ki Kadı Tantavi en azından bırakın bari bir hava alayım. Kadı Tantavi Şam sokaklarında, karanlık Şam sokaklarında yürürken ıssız sessiz bir kadının ağlama sesi geliyor. Kadın hüngür hüngür ağlıyor, hıçkıra hıçkıra. Diyor ki ey kadın neden ağlıyorsun? Diyor ki kocam olacak kişi beni bugün evden kovdu. Ne çocuklarımı görmeme ne de bir daha eve girmeme izin vermiyor. Ahvalim perişan. Kadı Tantavi diyor ki tanımıyorlar birbirini. O zaman kamera mamera yok. Fotoğraf video yok. Diyor ki sen neden kadıya gitmiyorsun? Diyor ki kadı benim ahvalimi nereden bilecek? Kadı nerede? Ben neredeyim? Kadı Tantavi diyor ki içinden ey gidi kadın, bilmiyorsun ki Allah Celle Celaluhu kadıyı boğazından sürükleyerek senin ayağına getirdi. Sen nasıl bir dua ettin ki, nasıl bir yakarış yaptın ki Allah Celle Celaluhu kadıyı sürükleyerek senin ayağına getirdi. Olur mu arkadaşlar? Olur. İsteyeceğimiz yer belli. Allah Celle Celaluhu. Bazı dualar hemen kabul olmaz. Biz iki senedir yeni mescid için dua ediyoruz. Bak ikinci sene sonra kabul oldu yani. Hemen de duada kabul olmayınca millet de bize sövüyor yani. Böyle lan bizim millet hemen, hayır başkasına <laughs> bana sövüyorlar. Allah belanı versin dua ettim kabul olmadı. Lan bana niye saydırıyorsun? Hazreti Musa dua etti kırk sene sonra kabul oldu. Hazreti Musa Ulul Azim peygamber kırk sene. Bizim adamlar hocam diyor ne yapayım diyor. Diyorum işte mesela şunu yap, bunu yap, onu yap. Tamam yarım saat sonra Allah belanı versin kabul olmadı. La bir dur da mübarek ne bekliyorsunuz ya? Hani bizim millet şunu istiyor. İşte ya Rabbi misal araba istiyorum. Pencereden bakınca ha, kapıda araba oluyor. Bunu istiyor yani. Bizim milletin dua etme, isteme şekli bu. Böyle bir şey yok. Sabredeceksin. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor Kur'an'da? Ey iman edenler, Allah'tan namazla ve sabırla, sabırla ve namazla yardım isteyin. Amenista'inu bis sabri ve salâ. İlk önce sabır, sonra namaz. Sabredeceksin. Namazla beraber sabredeceksin. Yoksa kardeşim dua ettim kabul olmadı bilmem ne. Böyle bir şey yok. Sohbeti de fazla uzatmayalım.